Şimdi bir önceki videoda doğruda açılarla alakalı olan kısmı bitirmiştik. Şimdi bir de üçgende açılarla alakalı özelliklere bakalım. Gel. Üçgende bazı bilmemiz gereken açı özellikleri var. Örneğin en basitinden, muhtemelen senin de bildiğin en basit şey nedir? Üçgenin iç açıları toplamı. Yani hangi üçgenden bahsediyorsunuz hocam? Bak sarıyla boyuyorum. Şu şekilde buradaki üçgenden bahsediyorum. ABC üçgeninden. Bu üçgenin iç açıları nelerdir? A açısı, B açısı, C açısı. Öyleyse ben burada şunu söyleyebilir miyim? A artı B artı C eşittir 180 derece. Anlaşır mıyız? Anlaşırız. Pekala, pekala, pekala. Şimdi üçgende şu dış açının ölçüsü F olursa, şu dış açının ölçüsü de G olursa, iki iç, bir dış diye bir özellik duydun mu hiç? Duymadıysan tanıştıracağım seni. Eğer üçgenimizin alakasız iki açısının toplamı diğer açının dış açısına eşittir. Bir daha söyleyeyim, cümleyi kuramadım. Üçgenimde örneğin A kenarıyla, neden görünmüyor orası? Daha güzel bir renk seçebilir miyim? Bakayım, bu hiç görünmez. Mavi görünür mü? Mavi biraz daha iyi görünüyor. Şuradaki A açısıyla B açısının toplamı şuradaki C açısının dış açısına eşittir. Yani G'ye eşittir. Söylüyorum, A artı B eşittir G. Bir kere daha söyleyeyim. İki iç, bir dış diye bir formülümüz var. Daha doğrusu açı kuralımız var. Kendisiyle alakası olmayan iki açının toplamı kendisinin dış açısına eşit. Burada kendisi dediğimiz kim? Örneğin C'yi kullandım. C'nin dış açısı olan G, şuradaki diğer iki açının ölçüsünü toplamlarına eşit. Yani A artı B eşittir G. Pekala, sadece C için mi geçerli? Hayır. Göstereyim. Şunları sileyim. Örneğin B açısına bakalım. B açısının dış açısı ne? F. F dediğimiz arkadaş, söyle bana, sen söyleyeceksin. Neye eşittir? İki tane iç açının toplamına, yani A artı C'ye. A artı C'ye eşittir. Bu da güzel. Hocam peki A'yı nasıl yapacağız? Şimdi A'yı incelediğimiz zaman bu A'nın iki tane dış açısı var. Biri D açısı, biri E açısı. Bunu da şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız? B artı C dediğimiz arkadaş, yani A'nın dışında kalan iç açıların toplamı, B ile C'nin toplamı D artı E'ye eşittir. Anlaştık mı? Çünkü adamın iki tane dış açısı var. Öyleyse o zaman B artı C dediğimiz arkadaş D artı E'ye eşittir. İki iç, bir dış kuralıydı bu. Hatta senin için şöyle yapayım mı? Bu arkadaşlar eşittir.
2 iç virgül 1 dış. Bunu ezbere bir şekilde bileceksin. Zaten bunları bilmeden biz adım atamayız. Hani adımımızı atamayız dışarıya. Güzel. Bilmeni istediğim bir şey daha var. Aslında bunu artık biliyorsun. Şu çubuğu görüyorsun değil mi? Bak maviye boyamış olduğum şuradaki çubuğu incelediğin zaman bu çubuktan kalemimi şuraya koyduğumda, şuradan şöyle bir yarım daire çizdiğimde ben bu açı için ne demiştim? Söyle bana. İsmini ezbere bilmek zorunda değilsin. Açısını bil yeter bana. Doğru açı demiştim. Ve bu açının ölçüsü kaçtı? 180 dereceydi. Öyleyse D artı E artı E için ben şunu söyleyebilir miyim? O gitmesin oradan. Heh. D artı A artı E eşittir 180 derece dersem anlaşır mıyız? Anlaşmamız gerekiyor. Pekala, pekala. Buraya biz ne demiştik? Buraya F demiştik. Onları yanlışlıkla sildim ben. Buraya da G demiştik. O zaman şurada da bir doğru açı yok mu? Bak. B artı F. B artı F eşittir 180 derece. Anlaştık mı? Burada da C artı G, yani şuradan bahsediyorum. Şu arkadaştan C artı G aynı şekilde 180 derece. Üçgende açılarla alakalı bilmeni istediğim en önemli şeyler bunlardı. Bunları bil, biz yolumuza bakarız. Gel. Bak bu kuralları da kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Çünkü biz bunları bilmeden dediğim gibi adım atamayız. Bu 7 sayfanın 7'sini de bil, öğren, bana yeter üçgende açılar için. Sana ben zaten sonra nitelikli sorularda ve yatırım sorusunda bazı şeyleri not aldırıp öğreteceğim. Şimdi birinci şeklimize bakalım. Soruda verilen bilgileri okuyacağız ha. Bak sakın ha, okumadan biz geometri sorusunu yapamayız. Soru bize şunu söylüyor. D1 paralelmiş D2'ye. Yani şuradaki bu çubuk buradaki çubuğa paralel olduğu zaman x artı y'nin toplamı, daha doğrusu x artı z'nin toplamı, bir an kafam karıştı. X artı z'nin toplamı y'ye eşitmiş. Bir kere daha söyleyeyim. Eğer D1 ve D2 çubuğu birbirine paralelse x artı z'nin toplamı y'ye eşit. Şu arkadaşla şu arkadaşı topla, şuradaki arkadaşa eşitle. Bu aynı zamanda şöyle de söylenebilir. Gel onu da aşağıda göstereyim. D1 ve D2 paralelse, eğer bu iki arkadaş birbirine yine paralelse, şu çubukla şu çubuktan bahsediyor. Zigzakların arasında kalan açılardan sağa bakanlar sola bakanlara eşit olmak zorunda. Bak sola bakan açılar neymiş? A ve B'ymiş. O zaman A artı B eşittir. Sağa bakanlar X artı Y artı Z. X artı Y artı Z'ye eşit olmak zorunda. Anlaştık mı? Zigzag kuralıdır bu. Aslında direkt isim olarak zigzag diye geçmez de. Ezberleme zaten. İsimleri ezberleme bak. Sadece özellikleri ezberle diyorum.
Eğer D1 ve D2 çubuğu paralelse sağa bakanlar eşittir sola bakanlar. Yukarıdaki de aynı mantık aslında. D1 ve D2 paralelse zigzagların arasında kalan açıların kuralı şu. Sağa bakanlar yani x artı z sola bakanlara eşit. Sola bakan sadece y. Yani y eşittir x artı z. Gel üçüncüsüne. Üçüncüsü bumerang mı dersin? Veya şu Amerika'nın bir tane hayalet uçağı vardı. Hatta bu yeni yakın zamanda haberlerde görmüştük. Deli dehşet bir şeydi. Göstereyim mi bilmeyenlere? Göstereyim gel. Bak şu. Deli dehşet bir şey ona göre. Bu soruyu görürsen direkt bu uçak aklına gelsin. Amerika'nın hayalet uçağı olarak düşün. Burada da kural şu. X artı Y yani dışarıdaki zikzakların dışındaki iki tanesi X artı Y eşittir zikzakların içindeki açılara B artı C artı D artı A'ya. Ya şuradaki A'yı da katacağız tabii ki. A artı B artı C artı D'ye. Zikzakların dışı eşittir zikzakların içi. Bumerangın dışı, bumerangın içi. Ya da Amerika'nın hayalet uçağının dışındakiler eşittir Amerika'nın hayalet uçağının içindekiler. A artı B artı C artı D'ye. Anlaştık mı? Bu şekilleri ezbere olarak kurallarını biliyorsun. Hocam çok zor, aklımda tutamam. Zor değil bak. Birkaç gün boyunca PDF'ini tekrar et, aklına o kadar iyi girecek ki. Ya bunları zaten mesela üçgende açıları bitirmiş biri için, iyi bitirmiş biri için diyelim. Yoldan geçen herhangi birini çevirsen birçoğu söyler. Hatta dersi dinlemeyenler bile sana söyler. Niye biliyor musun? Bir süre sonra her soruda karşımıza çıktığı için bu kurallar artık istemsizce ezberliyoruz. Ama biz istemsizce değil, biz bu işi sanki bir kule inşa ediyormuşuz gibi düşüneceğiz. Altta hiçbir boşluk bırakmadan bütün hepsini Jenga'nın parçaları gibi tıkır tıkır içine yerleştire yerleştire gideceğiz. Tamam mı? Bunları ezbere bir şekilde bileceksin. Gel. 3 tane daha şeklim var. Bunları da bilelim. Sonra bitiyor zaten şekiller, merak etme. Şimdi burada diyor ki yine D1 ve D2 arkadaşı paralelse. Bak şurada bilgi yine söylüyor. Şu çubukla şu aşağıdaki çubuk birbirine paralelse İçerideki 3 açının toplamı yani x artı y artı z'nin toplamı 360 derecedir. Ezbere bilinecek. Gel buraya. Bu arkadaşın kuralı da şuradan geliyor. Bize yine diyor ki D1 ve D2 paralel. Yani şuradaki çubukla şuradaki çubuk birbirine paralel. İçeride kaç tane açı oluşmuşsa, yani yapılan zikzak sayısına göre kaç tane açı oluşmuşsa bu açıların hepsinin toplamı topladığımız açı sayısının bir eksiğiyle 180'in çarpımına eşittir. Hocam hiçbir şey anlamadım. Biliyorum, gel. Yukarıdakine bak. Aşağıdaki verilen formülü kullanalım.
Bize aşağıda demişti ki iki tane paralel çubuk var. Bu iki çubuğun arasına ben iki tane zigzag çizdim. Yani bir tane köşe oluşturdum. Ve formülüm şuydu. İçerideki açıların toplamı x artı y artı z'nin toplamı eşittir 360 demişti ya. Ben bu sefer 360 değil, buradaki formülü kullanacağım. Kaç tane açıyı topladım? 3 tane. N-1 diyordu. Yani 1 eksiği kadarla çarp. 2 çarpı ne? 180. 2 çarpı 180 de zaten 360 değil mi? Buradan da x artı y artı z eşittir 360 olarak geldi. Bak bu kuralı bil. D1 ve D2 eğer paralelse biz şöyle söylüyoruz. İçerideki açıların hepsini topluyorsun. İçeride kaç tane açı varsa 1 eksiği kadar 180'i çarpıyorsun. Anlaştık mı? Bu böyleydi. Bir de son olarak yıldız kuralımız var. Vallahi uzun zamandır görmüyorum. ÖSYM sınavlarında da görmüyorum. Deneme sınavlarında da pek görmüyorum. Ama bilelim yine de, ne olur ne olmaz. Biz önlemimizi alalım da. ÖSYM'nin işi sağ sol hiç belli olmaz. Bir baktın karşımıza getirdi 2026'da. Eğer bu şekilde iç içe geçmiş bumeranglar görüyorsan bu bumerangların köşelerinde oluşan açıların toplamı şu şekilde A artı B artı C artı D'nin toplamı, bir de E var. A artı B artı C artı D artı E'nin toplamı 180'e eşittir. Anlaştık mı? Bir kere daha tekrar edelim mi? Sen zaten bunları PDF'den tekrar edeceksin. Ben sana bir hafta sonra, 10 gün sonra hatırlatacağım bunları. Hatta bir hafta ne? 3 gün sonra hatırlatacağım. Hatırlatacağım, merak etme. Başka bir videomda diyeceğim ki açıyorsun hemen açılarla alakalı şu sayfayı, şuradaki kutucuğu, orayı tekrar edeceğiz diyeceğim. Sen 2 saat bir daha oradaki videoyu mu açacaksın? Hayır. PDF'ini hemen açacaksın. Söylediğim sayfayı tekrar edeceksin. Gel. Öncelikle ne dedik? Hatta yukarıda ne vardı? Yukarıdakileri yapmamıza gerek yok. Gel bu şekilde ezberleyelim. Eğer D1 ve D2 paralelse sağa bakanlar sola bakanlara eşitti. Yani x artı z eşittir y. Anlaştık. D1 ve D2 paralelse zigzagların sağına bakanlar soluna bakanlara eşitti. X artı y artı z eşittir A artı B. Bumerang görüyorsan veya Amerika'nın şu hayalet uçağını görüyorsan içeridekilerin toplamı dışarıdakiler. Anlaştık mı? Şöyle aklında tutamıyorsan iç basınç dış basınca eşitlenecek uçakta. Ben böyle aklımda tutmuştum bunu. Hani Amerikan hayalet uçağı dedik ya, A artı B artı C artı D içeridekiler, iç basınçtakiler eşittir dış basınçtakiler X artı Y'ye. Anlaştık mı? Bir de devam edelim. 3 tane daha şeklimiz vardı. D1 ve D2 paralelse içeride oluşan açıların toplamı eşittir. İçeride topladığımız açı sayısının 1 eksiği çarpı 180. Yani x artı y artı z 3 tanesi eşittir. 3'ün 1 eksiği, 3 tane açıyı topladık ya, 1 eksiği 2 çarpı 180 yani 360'a. Bunu da şurada formülize etmiştik. A1, A2, A3 hepsini topluyorsun. Topladığın açı sayısının 1 eksiğiyle 180'i çarpıyorsun. Anlaştık. Bir de yıldız kuralımız vardı. Yıldız kuralı da bize şunu söylüyordu. İç içe geçmiş bumerang tarzı Şekiller görüyorsan bu bumerangların köşelerinde oluşan açıların toplamı yani A artı B artı C artı D artı E eşittir 180 derece diyorsun. Bu şekilleri bil. Bu toplamda şu ana kadar gösterdiğim 6 sayfanın hepsini çok iyi bir şekilde bil. Bana yeter. Üçgende açılar için. Son bir şey. Son sayfamızdayız. Burası çok kolay zaten, merak etme. Diğerleri gibi değil. Diyoruz ki bir açıyı iki eş açıya bölen ışına açıortay denir. Hocam hiçbir şey anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Biliyorum. Dinle. OC çubuğunu görüyor musun? Görüyorsun. OA çubuğunu görüyor musun? Görüyorsun. Bu iki çubuğun arasından çıkan OB çubuğunu görüyor musun? Görüyorsun. Ben diyorum ki bu arkadaşların, yani şuradaki bu OC çubuğuyla OA çubuğunun arasında kalan şuradaki açıyı tam ortadan bölecek şekilde bir çubuk çizdiğim zaman bu açının ölçüsü 2 alfaymış. Ortadan böldüğüm için iki eş açıya bölünecek. Burası alfa, burası alfa olacak. O zaman ben buradaki bu OB çubuğuna diyorum ki açı ortay çubuğu. OB, AOC açısını iki eş açıya böldüğünden açı ortaydır. Bir kere daha söyleyeyim. Bu OB çubuğu şuradaki açıyı, evet, telefonumuzun sesini kapatıyoruz değil mi? Dersteyiz. Kiminki çaldı öyle? Her neyse. Bu OAC veya AOC, OAC değil AOC açısını iki eş parçaya bölecek şekilde tam ortadan bölen OB çubuğuna açı ortay diyoruz. Eğer sana soruda OB'nin açı ortay olduğunu söylüyorsa, mesela çizeyim sana şu şekilde, şöyle şu çubuğun, şuradaki göstermiş olduğum çubuğun açı ortay olduğunu söylüyorsa şu açının iki eş parçaya bölündüğünü göstermek zorundasın soruda. Bize soruyu çözdürür bu. Anlaştık mı? Toplam 7 sayfa konuştuk. 7 sayfada sana üçgende açılarla alakalı bilmen gereken her şeyi söyledim. Bak ben değil, MEB söyledi sana. MEB dedi ki bu kadarını bil kardeşim. Bunları bil bana yeter. ÖSYM sorusunu çözdüreceğim diyor sana. Ondan sonra sorularla zaten antrenmanımızı yapacağız. Bundan sonra nitelikli sorular kısmına geçeceğiz. Nitelikli sorularımız burada. İlk iki tanesini çözeceğim. Tabii iki tane değil, daha fazla. Yatırım soruları da aynı şekilde olacak. O zaman bir sonraki videoda sorulara geçelim. Bu soruları öncelikle sen çözmeye çalışacaksın. Sonrasında ben çözmeye çalışacağım. Ben çözmeye çalışmayacağım. Zaten çözümünü göstereceğim. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşelim.